Tam böyle filmlerde olacak bir şekilde hani günün birinde bir telefon çalar, açarsınız telefonu ve size bir teklif gelir. Aynen böyle oldu.
Koku duydum. Bir salatalık kokusu. Adam salataları, hıyarı soyarak satıyor. Bana mis gibi geldi ve baktım bahar gelmiş. Baharların geldiğinin, yani mevsimlerin gelip gittiğinin bile farkında olmadan çalışıyormuş.
Pardon, hiç.
Çatışır mısınız?
Çatışmadan bir şey olabiliyor mu?
Hayat kelimem inanmak. Kesinlikle inanmak. İnanmayabilirsiniz bir şeylere. Bu da belki şey. Ben iyi insanım diyebilirsiniz ama hiçbir zararı yok inanmak. Faydanın ötesinde hiçbir zararı yok.
Kazanan takım herkes sever. Zaten biz futbolda kazanandan, galibiyet alandan yanayız. Ama kazanmanın bir sonuçta eşdeğer olmadığını düşünüyorum. Biz kaybederek de kazanabiliriz. İşte benim hayatımda öyle.
Hayat akan bir sudur. Akar ve hep değişik yollardan giderek akar. Ama hayat akar, iyisiyle kötüsüyle.
Ölmek önemli değil. Öldükten sonra yaşamak çok önemli.
Hayattaki en büyük eserim çocuklarım ve öğrencilerim. Yani başka da bir şeyim yok. Çulsuzum yani.